Herkese hayırlı günler. Muhteşem Yemekler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bayağı uzun süredir hiçbir şekilde video çekemedim. Özellikle bu zor günlerde. Ee, aklıma tek şimdi böyle bağışıklık sistemini nasıl güçlendirebilirim diye düşündüm. Umarım hepimize bir faydası olur. Zor bir süreçteyiz. Ee, koronavirüsü bütün dünyayı almış başını gidiyor. Rabbimin izniyle en büyük dileğimiz inşallah bir an önce bu bütün e, kötü hastalıklar, bu virüs ülkemizden, dünyadan çekip gitsin diyerek e, çevrede duyduğumuz duyumlarla, profesörlerimizin anlattığı kadarıyla inşallah bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendiririz diye düşünerekten e, bu zorlu süreçte inşallah bir nebze de olsa size katkıda bulunmak, e, insanlara katkıda bulunmak isterim. E, böyle bir e, salata yapmayı düşünüyorum inşallah. E, bol sarımsak tüketin diyorlar, bol limon tüketin diyorlar ve e, biraz da üzüm sirkem var burada. E, olmazsa olmaz bu üçlü. Bunun dışında balla ayva tüketin diyorlar e, araştırdığım kadarıyla. İnşallah umarım e, hiçbir şekilde yakalanmayın ki eğer Allah korusun yakalanırsak da en e, hafif şekilde hemen atlatıp kurtuluruz e, diliyorum ve evde kal Türkiye'm diyerek tekrardan hepinize seslenmek istiyorum. E, olmazsa olmazımız bağışıklık sistemi için üzüm sirkesi olacak. E, salatamda elma da olabilir. E, bol limon tüketin, limon sıkalım ve bol sarımsak, e, kuru soğan da antibiyotik e, niyetinde. E, domates, biber e, ve elinizde varsa yine malzemelerimi saymaya devam ediyorum. Elinizde varsa kışlık e, kara lahana, e, kırmızı lahana, e, maydanoz, e, daha çok şenlendirebilirsiniz. Yani sadece bunlara bağlı kalmayın. Ama olmazsa olmazım dediğim gibi her zaman sarımsak, limon, sirke ve yağ olarak zeytinyağı e, ekle, ekleyiniz. Daha sağlıklı oluyor. Ve ben bugün özellikle e, pul biber, tuz, salça da koyacağım. Daha değişik bir lezzet versin diye. Evet, e, bunları anlattıktan sonra buradaki malzemelerim, ben iki tane domates var. Hani mevsimlik bir domates değil ama e, en iyi domatesi alıp bulmaya çalıştım. İki tane biberim var. E, biber de lezzet versin diye. Kuru soğan tabii yine tekrardan. İki soğanım var, iki domates, bir veya iki limon sıkın, arttırabilirsiniz. Sarımsak, üzüm sirkesi ve zeytinyağı. Bunlarla başlayacağız hemen inşallah. Evet, e, şimdi hemen e, doğrayarak başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. İlk etapta soğanlarımızı bu defa arkadaşlar elde doğramayı tercih ediyorum. İki tane kuru soğanı doğrayacağız. E, ben bu soğan doğrama aşamasında e, soyacağım, hazırlayacağım. İnşallah e, daha sonra sarımsağı daha kolay nasıl soyup doğrayabiliriz onu da anlatmaya çalışacağım. Evet, normalde e, soğanı robotta da çekebilirsiniz diyeceğim ama e, bence böyle böyle soyuyorum, yıkıyorum ben sonra.
Hemen şuradan nasıl doğranacak onu hemen bir göstermek istiyorum. Biraz gürültü falan oluyor ama. Evet, e, zor bir süreçteyiz dediğim gibi. İnşallah e, çabucak e, dünyadan terk eder gider bu virüs e, diyorum. Ellerimizi sık sık yıkayalım lütfen. on dört kural var. Olmazsa olmazımız. Bunları hatırlatmak istiyorum inşallah bir nebze de olsa. Ellerimizi sık sık su, sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovarak e, yıkayalım. Soğuk algınlığı belirtisi gösteren kişilerle aramıza en az üç dört adım mesafe koyalım. Tekrardan söylüyorum. Ellerimizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovarak yıkayalım. Soğuk algınlığı belirtisi gösteren kişilere aramıza en az üç dört adım mesafe koyalım. Bulunduğumuz ortamları sık sık havalandıralım. on dört kuraldan bahsediyorum. İnşallah bir katkım olur hepinize. Bunları uygulayalım. Kıyafetlerimizi altmış doksan derecede normal deterjanla yıkayalım. Kıyafetlerimizi tekrardan altmış doksan derece normal deterjanla yıkayın. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetlerimiz varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvuralım lütfen. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetlerimiz de varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna hemen başvuralım. Bunu birazcık özellikle de büyük doğramaya çalışıyorum ki e, vitamini falan kaçmasını istiyorum. Öksürme ve hapşırma sırasında ağız ve burunu tek kullanımlık mendillerle kapatalım. Mendil yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanalım. Öksürme veya hapşırma arasında ağız ve burnu tek kullanımlık mendillerle kapatalım. Mendilimiz yoksa dirseğin iç kısmını kullanalım. Yurt dışı seyahatlerimizi iptal edelim ya da erteleyelim. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığımız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyelim. Yurt dışı seyahatlerimizi iptal edelim veya erteleyelim. Kapı kolları, armatürler ve lavabo gibi sık kullanılan yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyelim. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçınalım. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçınalım. Soğuk algınlığı belirtilerimiz varsa yaşlılık, yaşlılar ve kronik hastalarla özellikle temas etmeyin. Maske takmadan da dışarıya çıkmayın. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyin. Maske, maskelerimizi takmadan da dışarıya çıkmayın.
Ellerimizle gözlerimize, ağzımıza ve burnumuza dokunmayalım. Ellerimizle gözlerimize, ağzımıza ve burnumuza dokunmayalım. Yurt dışında dönüşte ilk on dört gün evimizden çıkmayalım. Evde geçirelim. Hiçbir kişisel eşyamızı, havlu gibi gündelik eşyaları ortak kullanmayalım. Bol sıvı tüketelim, dengeli beslenelim, uyku düzenimize dikkat edelim. Son olarak tekrardan on dördüncü madde, bol sıvı tüketelim, dengeli beslenelim, uyku düzenimize dikkat edelim. Ve arkadaşlar bu özellikle bağışıklık sistemi çökük olan kişilerde daha çok etkiliyormuş. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur az çok. Ben yine kısaca değinmek istiyorum ama inşallah bağışıklık sistemini kuvvetlendirici, özellikle tekrar videomun başında da belirttim. Sarımsak, sirke ve limon, bunlardan e, elden geldiğince bal, ayva. Tabii bunu şeker, tansiyon hastası olan kişiler doktorun dediği şekilde e, yapsınlar inşallah. İnşallah geçecek, gidecek. E, tek dileğimiz bu. Bol bol dua edeceğiz. İnşallah en kısa zamanda hep beraber birlikte kurtulacağız. Dua edeceğiz. Bol bol sıvı tüketeceğiz. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendireceğiz inşallah. on dört kuralı da böylelikle hatırlatmak istedim. Hani soğan doğ- doğrarken e, boş geçmesini istedim. Bayağı soğan da büyükmüş. Bir tane yeterli bana, bayağı çok oldu arkadaşlar. Hemen. Evet, size e, bir de sarımsağı daha kolay, e, normalde ıslatabilirsiniz. Daha kolay soyuluyor kabuğu. Ama ben bugün başka bir yöntemle, eminim çoğunuz biliyorsunuz. Şöyle bıçağın arka tarafıyla şöyle bastırıyorsunuz. Daha çabuk hemen açılıyor. Bakın arkadaşlar bu şekilde direkt soyuluyor sarımsak. Yani kabuk daha çabuk çıkıyor. Böyle sarımsaklarımı ben şöyle bastırdıktan sonra sarımsaklarımı da yıkayacağım. Üzerinde kabuklar kalmasın diye yani. Şöyle şu şekilde bastırın. Hemen zaten şu şekilde kabuk atıyor kendine. Böyle hazırlayalım. Bunları yıkayalım. Doğrayacağız. Evet, e, bu şekilde soğanların üzerine de sarımsaklarımı yıkadım. E, bu şekilde hemen bunları da minik minik doğruyoruz. Yeni koronavirüsü günlerce enfeksiyon belirtisi göstermeyebilir.
Bu durumda enfekte olup olmadığımızı nasıl anlayabiliriz e, diye bir soru olduğunda ateş veya öksürük şikayetiyle hastaneye gittiğiniz zaman akciğerlerimiz genellikle yüzde elli fibrozdur ve artık maalesef çok geç olabilir. E, Tayvanlı uzmanlar şöyle diyorlarmış: her sabah yapabileceğiniz basit bir öz kontrol e, öneriyorlarmış. Derin bir nefes alacağız ve nefesimizi on saniyeden fazla tutacağız. Öksürme, rahatsızlık, tıkanıklık veya gerginlik e, ve benzeri olmadan durabilirsek akciğerlerimiz fibroz değildir ve temelde enfeksiyon olmadığımızı gösterir inşallah. Şüphelendiğimiz veya kritik zamanlarda her sabah temiz hava bulunan bir ortamda kendi kendimize bunu test edip kontrol edebiliriz. Ee, Covid on dokuz diğer adıyla koronanın diğer adı vakalarını tedavi eden ve Japon doktorlar tarafından mükemmel bir tavsiye daha var. Herkes ağzını ve boğazını nemli olmasını sağlasın, asla e, kuru olmayacak diyorlar. En az on beş dakikada bir yudum su için demişler. E, çünkü neden? Virüs ağza girse bile içme suyu ve diğer sıvılar onları yemek borumuzdan mideye yönlendiriyorlar. Karın içinde mide asidimiz tüm virüsü öldürecektir. Eğer düzenli, düzenli olarak yeterince su içmezsek virüs nefes borusuna, e, oradan da akciğerimizin içine girebilir. Allah korusun. Ah, yani o yüzden akciğerlerin bu çok tehlikeli. Lütfen bu mesajı e, yani dikkate alın arkadaşlar. Ve yani bu şekilde insanların dünyanın her yerinde koronavirüsünden kurtulmasına bir nebze de olsa yardımcı olmaya çalışalım. Evet, e, biraz fazla bugün anlattım ama gerçekten etkisindeyiz. Yani bir ülke olarak, insanlık olarak şu anda en büyük şeyimiz evde kapanmak. Bu şekilde şimdi e, sarımsağımı, soğanımı doğradım. Domatesim var. İki tane domates doğrayacağım ben bir de. E, son olarak da zaten e, sos, sosunu hazırlayacağım inşallah. Bol bol sıvı tüketin arkadaşlar. Bol bol bağışıklık sistemimizi güçlendirecek şeyler yemeye çalışalım. İnşallah en kısa zamanda tüm dünyadan gider. Tek temennimiz bugünlerde sadece bu. Yani insanlığın inşallah üzerinde bu korkular, bu kötü şeyler geçip gitsin diye dua etmekten başka hiçbir şekilde yapacağımız bir şey yok ve on dört kuralı uygulayalım inşallah. Dengeli besleyen, beslenelim, dengeli uyuyalım. Bol bol da dua edelim inşallah.
İnanın Muhteşem Lifler YouTube kanalıma bile e, şu anda kaç bir aya yakındır örgü örüp atamıyorum. Dedim e, bari şöyle bir bağışıklık sistemi nasıl güçlenir? Öyle takip ettim sürekli. En çok sarımsak, limon, sirkeden bahsediliyor ve bol bol sıvı tüketmekten bahsediliyor. İnşallah e, şifa olur hepimize. Böyle diyorum, başka da bilmiyorum artık. Evet, domateslerimi de doğradım. Hemen ekliyorum. Bu şekilde. Dediğim gibi evde e, kış sebzelerinden hangisi varsa salatalık, e, lahana, e, marul, onları da dileyen, seven ekleyebilir. E, ben bugün bu şekilde yapacağım. E, zaten tek amacım limon, sarımsak, sirke özellikle. Hani diğerleri lezzet versin diye salataya ekliyorum. Sevdiğiniz e, baharatları da ekleyebilirsiniz. Tabii tansiyon şeker hastası olanlar, e, onlar da e, artık doktorların tavsiyesine göre kullanabilirler. Hemen limonu bol bol tüketelim. Özellikle limonu. Olmazsa olmaz limonu. İnşallah bol bol limonu da tüketelim. Sirkeyi de direkt değil, içtiğimiz zaman bir bardak suya bir tatlı kaşığı veya bir çay kaşığı ekleyip e, içebilirsiniz. Direkt tüketmeyin. Allah korusun mideye zarar verebilir. Bu şekilde. Hani mide rahatsızlığı olanlar için söylüyorum. Hani ben e, tam e, böyle profesör falan değilim ama sürekli araştırıp öğrenmeye çalışıyorum. Bu şekilde. Limonumu da sıktım. Hemen üzerine boca ediyorum. Güzel bolca, oh mis oldu. Hemen şöyle bir yemek kaşığı veya ne kadar eklersiniz, bir yemek kaşığından biraz fazla zeytinyağı veya sıvı yağ. Hemen biraz sirkem var. Bakın burada sirke çok çok önemli. Dediğim gibi sirke, limon ve sarımsak olmazsa olmazımız. Ben bugün böyle lezzet versin diye çok az tatlı kaşığı biraz domates salçası koyuyorum. Bir yemek kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı pul biberim var. Bunlar lezzet versin diye. Hem de zaten e, acının her türlüsü zararlı. E, acının her türlüsü pardon yararlı. Zehir hariç tatlının da her türlüsü zararlı, bal hariç diye sözümüz var. İnanın ben de kelimelere bile bir araya zor getiriyorum. Bu şekilde harmanlıyorum. Harika. Tam bir bağışıklık sistemini kuvvetlendirecek bir salata tarifi. İnşallah Siz de beğenirsiniz. Dediğim gibi içerisine dileyen karalahana, marul falan ekleyebilirsiniz tamamen. Bunlar hepiniz sizin zevkinize kalmış bir şey. Ama limonu, sirkeyi ve sarımsağı eksik etmeyin. Ha sarımsak hiç salataya girer mi demeyin. İnanın çok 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 lezzetli. Gerçekten eminim ki siz de bayılacaksınız, seveceksiniz. Bu şekilde mis gibi kokular yayıldı. Sirkeye de alıştırın kendinizi. Gerçekten alıştırın. Hani sirkeye önce ilk etapta belki birazcık e, ağır gelebilir ama onu biraz azaltıp daha sonra birazcık çoğaltabilirsiniz dilerseniz. Bu şekilde inşallah umarım e, anlatabilmişimdir. İnşallah umarım bu şekilde size bir katkım olmuştur. E, bu arada şurayı da hemen alalım. Canlı canlı hep beraber doğradık, sohbetimizi ettik. Bitirelim inşallah. Böyle e, dualarımızı eksik etmeyelim. Elimizden geldiğince ellerimizi bol bol yıkayalım. on dört kurala dikkat edelim. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek şeyleri tüketelim. İnşallah bu zor süreç hep beraber geçecek. Evimizde kalalım. Yaşlılarımız ve bağışıklık sistemi çökük olan diğer hastalarımız için özellikle hani onların canı da çok çok önemli. Bunu asla unutmayalım ki Allah muhafaza biz de aynı şekilde tehlikedeyiz. Sadece hep beraber evde kalalım, evde kalalım, evde kalalım inşallah. Böyle e, sağlıklı zaman geçirmeye çalışalım. İnşallah umarım e, beğenmişsinizdir. Beğenirseniz yorumlarınızı eksik etmezseniz bir emoji, bir e, yorum beni çok çok mutlu eder. Bu güzel videoların devamlılığı için inşallah. Afiyet olsun hepinize. E, hoşça kalın. Muhteşem yemekleri takip edin. İnşallah daha güzel videolarla karşınıza gelmeye devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar hepinize. Hayırlı günler.